Öncelikle tekraren Manavgat'ta ve tüm Antalya'da, hatta başka illerimizde meydana gelen bu yangın felaketi sebebiyle tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yangından etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi yine huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye şu anda bu yangın felaketiyle mücadelede önemli bir efor ortaya koymuş durumda. Bir yandan yerel yönetimlerimiz, bir yandan merkezi yönetimde çalışan pek çok arkadaşımız, binlerce personel şu anda yoğun bir şekilde yangın söndürme faaliyetine iştirak ediyor ve yangından etkilenen vatandaşlarımıza yardım etmenin de büyük bir seferberliği var şu anda. Ben bu söndürme faaliyetlerinde ve yardım faaliyetlerinde emeği geçen yerel yönetim çalışanlarımıza, merkezi yönetim çalışanlarımıza, yöneticilerimize ve gönüllü olarak bu işe katılan tüm vatandaşlarımıza özellikle tekrar huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de gerçekten önemli bir dayanışma ruhu var. Toplumumuzun kültüründe bu dayanışma ruhunun ne kadar kuvvetli olduğunu burada yerinde şimdi görüyoruz. Bakın içeride depolar dolusu yardım malzemesi toplanmış durumda. İhtiyacı olan vatandaşlarımıza ulaştırılmak için büyük bir seferberlik var ve gönüllülerin de ağırlıklı olduğu bir e, çabayla şu anda bu çalışmalar devam ediyor. Tabii ki yangınların farklı sebepleri olabilir. Doğal sebepler olabilir. Kaza olur, kasıt olur. Bunların araştırıp bulmak devletin asli görevlerinden birisidir. Yargı ve kolluk kuvvetleri yangının sebepleri konusunda hızlı, düzgün bir çalışma yapıp adil bir şekilde sebeplerini ortaya koymaları gerekir. Bu devletin asli görevidir. Ama devletin bir başka asli görevi de bu tür felaketlerden önce gerekli tedbirleri almaktır. Ben on bir yıl bu ülkenin ekonomisini yöneten bir arkadaş olarak söylüyorum ki bu ülkenin on tane değil yüz tane yangın söndürme uçağı alacak, yüz tane helikopter alacak gücü vardır. Şu anda uçak yok. Bilmem eski teknoloji, bilmem bozuktu, kiralama. Gerçekten ben bunlara bir vatandaş olarak çok üzülüyorum. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak çok üzülüyorum. Bu gördüğümüz tablo maalesef kötü yönetimin bir sonucu. Yangın küçükken az sayıda uçakla ve az sayıda helikopterle söndürmek mümkünken büyüyünce söndürmek çok daha zor hale geliyor. Bu ülkenin kaynağı vardır. Önemli olan bu ülkenin kaynaklarını doğru harcamaktır.
Tedbir konusunda hata etmemektir. Tabii ki kaza olabilir. Kasıt olursa tabii ki devlet gereğini yapar. Ama tedbir bir devletin en önemli görevidir. Dolayısıyla sürekli olarak millilikten, yerlilikten bahseden bugün hükümete ben şimdi soruyorum. Hani bizim milli uçağımız, hani bizim yerli helikopterimiz, hani bizim yerli yangın söndürme kapasitemiz nerede? İki lafın başı, itibardan tasarruf olmaz deyip de eğer tedbirden tasarruf eden bir yönetimle Türkiye eğer idare ediyorsa bu kabul edilebilir bir şey değil. İtibardan tasarruf olur ama tedbirden tasarruf olmaz. Siz önce tedbirinizi alacaksınız. Tabii ki eğer doğal sebeplerse takdir Allah'ındır. Tedbir varsa hemen müdahale edersiniz. Kaza varsa, kasıt varsa bunu hemen araştırıp ortaya çıkarsınız. Sorumluları varsa gereğini yaparsınız. Devletin bunları aslında görevi. Ama şu anda maalesef Türkiye'de yaşadığımız tablo kurumların tek tek çöktüğü bir tabloyu bize gösteriyor. Hangi kurumu ele alsanız dökülüyor kurumlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kurum yöneticilerine bakıyorsunuz, ehliyet yok, liyakat yok. Yaptığı işin farkında değil. Yaptığı işin öneminin farkında değil. Kurumsal kapasiteye bakıyorsunuz, o kurum niye var? En acil durumda kuruma ihtiyacınız var ve kuruma bak baktığınızda kurum zaten çökmüş, çalışmıyor. Bu ülke gerçekten değerli arkadaşlar daha iyi bir yönetime layık. Kuşkusuz şu anda bizim hep beraber görevimiz öncelikle bu acıyı paylaşmak. Zor durumda olan vatandaşlarımızın derhal yardımına koşmak ki biz de DEVA Partisi olarak yaklaşık e, Antalya İl Teşkilatımızın e, çabasıyla beş tır, iki kamyon, jeneratörler gibi e, yardım malzemelerimizi ulaştırdık ilgili merkezlere. E, bunları hep mutlaka e, merkezi ve yerel yönetimde yardım dağıtımından sorumlu olan kurumların koordinasyonuyla yaptık ki yardımlar yerine ulaşsın diye. Ben bunun için başta değerli Antalya İl Başkanımız Özgür Bey olmak üzere tüm Antalya İl Teşkilatımıza özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii ki bir seferberlik ruhu gerekiyor. Tabii ki öncelikle bir acının dindirilmesi gerekiyor. Ama ondan sonra da bu işin muhasebesinin yapılması gerekiyor. Ben tekrar e, sizlere de değerli basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Böylesine zor şartlarda görevinizi yapıyorsunuz, olayları takip ediyorsunuz. Doğruları, gerçekleri anlamaya çalışıyorsunuz. Doğruları ve gerçekleri vatandaşlarımıza aktarmaya çalışıyorsunuz. Bu da gerçekten çok önemli bir hizmet. Böyle durumlarda gerçekten şeffaflık çok önemli. Vatandaşlarımızın hızlı ve doğru bilgilendirilmesi çok çok önemli. Ve böyle durumlarda böyle sisli havadan, bulutlu havadan, bu yangının dumanından istifade edip de bu olayların sebepleriyle ilgili farklı algılar oluşturma çabasını biz bazen görüyoruz. Şu andaki merkezi hükümette böyle bir niyeti de seziyoruz. Dolayısıyla imalarla, şunlarla, bunlarla olmaz. Devletin görevi varsa bir suçlu, o suçlu hemen bulmaktır.
Başka e, türlü e, konuyu farklı algılara sebep olacak şekilde yönetmemek lazım. Bu ülkenin birliği, beraberliği her şeyden değerlidir. Vatandaşlarımızın birlikte olma iradesi çok güçlüdür ve bu iradenin Türkiye'nin temel güç kaynaklarından birisi olduğunu gayet iyi biliyoruz ve o zeminde de zaten yürüyoruz. Ben tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.